Herkese merhaba. Bugün hepimizin hayatının bir noktasında mutlaka içine düştüğü o sinsi tuzağı, yani kendimizi başkalarıyla kıyaslama meselesini masaya yatırıyoruz. Gelin bakalım bu işin psikolojisinde neler varmış. Eminim geliyordur. Hani beynimizin içinde sürekli dönüp duran, motivasyonumuzu yiyip bitiren o fısıltı. Özellikle sosyal medyanın olduğu bu çağda başkalarının o mükemmel görünen hayatlarına baktıkça bu fısıltılar neredeyse bir çığlığa dönüşüyor. Ve evet, bu tam anlamıyla zehirli bir tuzak. Kendimizi sürekli başkalarının en iyi anlarıyla, en parlak başarılarıyla kıyaslıyoruz ve bu kısır döngü içinde kendi kat ettiğimiz yolu görmüyoruz bile. Üstelik bilimsel araştırmalar da gösteriyor ki bu alışkanlık sadece moralimizi bozmuyor, aynı zamanda zihinsel performansımızı da resmen aşağı çekiyor. İşte bu benzetme durumu o kadar güzel anlatıyor ki, başkalarının yolculuğuna, onların gemisine o kadar odaklanıyoruz ki kendi rotamızı, kendi haritamızı unutuyoruz. Kendi gemimizin neye ihtiyacı var, hangi limana gitmek istiyor, bunu tamamen gözden kaçırıyoruz ve sonunda kayboluyoruz. Peki, madem bu kadar kötü bir şey, neden yapıyoruz? Neden kendimizi başkalarıyla karşılaştırmaktan bir türlü alıkoyamıyoruz? İşte bu hissin arkasındaki bilimi anlarsak bu tuzaktan çıkmanın ilk adımını da atmış olacağız. Yani aslında bu karşılaştırma dürtüsü bizim doğamızda var. Psikolog Leon Festinger ta bin dokuz yüz elli dörtte demiş ki insanlar belirsizlik anlarında nerede durduklarını anlamak için kendilerini ister istemez başkalarıyla kıyaslarlar. İşte bu yaşadığımız içsel çatışmanın adı bu. Sosyal karşılaştırma teorisi. Ve bu karşılaştırmanın da iki farklı yönü var. Bazen kendimizi bizden daha iyi gördüklerimizle kıyaslıyoruz. Buna yukarıya doğru kıyaslama deniyor. Bazen de daha kötü durumda olanlarla. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? İkisi de bir tuzak olabilir. Biri bizi yetersiz hissettirirken diğeri de aman ben iyiyim diye sahte bir rahatlığa sokup gelişimimizi durdurabiliyor. Hatta psikolojide bu durumun çok havalı bir adı var. Büyük balık küçük gölet etkisi. Ne demek bu? Kendi okulunuzun, kendi sınıfınızın en başarılısı olabilirsiniz. Yani göletinizdeki büyük balık. Ama sonra bir anda kendinizi okyanusta, yani sizden çok daha başarılı insanlarla dolu bir ortamda bulduğunuzda kendinizi küçücük hissedersiniz. İşte bu, özellikle rekabetin yüksek olduğu ortamlarda özgüveni yerle bir eden bir etki. Sonuçlar ortada. Bize neye mal olduğuna bir bakın. Stres, kaygı, akademik utanç diye bir kavram bile var. Öğrenme motivasyonumuz düşüyor ve en kötüsü de öğrenilmiş çaresizlik riskine giriyoruz. Kısacası bu kıyaslama oyunu bizi motive etmek yerine tam tersi öğrenme sürecimizi baltalıyor. Tamam, sorunu anladık. Peki bu tuzaktan nasıl kurtulacağız? Çözüm ne? Çözüm, odağımızı dışarıdan alıp içeriye, yani kendimize çevirmekte. Şimdi asıl rakibimizle tanışma zamanı.
Bu benzetme konunun tam da kalbine dokunuyor. Gerçek başarı başkalarına göre nerede olduğunla değil, dünkü kendine göre bugün nerede olduğunla ölçülür. İşte sürdürülebilir motivasyonun, o hiç bitmeyen enerjinin anahtarı tam olarak bu. İşte bu bakış açısının da psikolojide bir adı var. Büyüme zihniyeti. Yani olay, ben böyleyim, kapasitem bu demek yerine, daha iyi olabilirim, çabalarsam gelişebilirim demeyi seçmek. Bu zihniyete sahip olduğunuzda yaptığınız hatalar birer başarısızlık değil, birer öğrenme fırsatına dönüşüyor. Ve bakın, bu sadece kulağa hoş gelen bir fikir değil. Bu, bilimsel olarak kanıtlanmış bir başarı stratejisi. Büyüme zihniyetine sahip öğrenciler zorluklar karşısında çok daha dirençli oluyor ve sonuç olarak da akademik başarıları gözle görülür şekilde artıyor. Gelin tarihten bir efsaneye bakalım. Nikola Tesla. Tesla, acaba Edison ne yapıyor diye sürekli etrafına bakarak yolunu çizmedi. O, kendi vizyonuna, kendi deneylerine odaklandı. İşte bizim de akademik yolculuğumuza böyle bakmamız lazım. Bu bizim kendi deneyimiz. Kendi planımızı yapıp kendi verilerimizden, yani hatalarımızdan öğrenmeliyiz. Spordan da harika bir örnek var. Roger Federer. Federer'in kariyerine baktığınızda şunu görürsünüz. Onun en büyük rakibi her zaman bir önceki günkü kendisiydi. Sadece rakiplerini değil, sürekli kendi performansını analiz etti, zayıf yönlerini güçlendirmeye odaklandı. İşte bu içsel rekabet onu yıllarca zirvede tutan şeydi. Evet, teoriyi anladık, ilham veren örnekleri de gördük. Şimdi sıra en önemli kısımda. Peki biz bunu kendi hayatımıza nasıl uygulayacağız? İşte size pratik ve hemen kullanabileceğiniz stratejiler. Gelin lise öğrencisi Selin'in hikayesine bakalım. Eminim bu hikaye çoğumuza bir yerlerden tanıdık gelecek. Selin, sınıf arkadaşlarının başarısı yüzünden sürekli bir kıyaslama girdabına girmiş ve özgüveni resmen dibe vurmuştu. Peki Selin ne yaptı? Odağını dışarıdan içeriye çevirmek için çok basit ama inanılmaz etkili adımlar attı. Başkalarının sonuçlarına bakmayı bıraktı, onun yerine her denemeden sonra bir hata defteri tuttu. Kendi gelişimini takip etmek için basit bir grafik çizdi. Ve en önemlisi sınıftaki sıralamasına değil, belirli konulardaki eksiklerini kapatmaya odaklandı. Ve sonuç muazzam. Bu basit yaklaşım sadece Selin'in kaygısını azaltmakla kalmadı, notlarını da istikrarlı bir şekilde yükseltti. Çünkü kontrolü artık kendi eline almıştı. Yarışın kurallarını kendisi belirliyordu. İşte içsel rekabetin gücü bu. İşte bu tablo sizin kişisel zihniyet değiştirme rehberiniz olabilir. Gelin bir bakalım. Soldaki o zehirli düşüncelerden biri aklınıza geldiği an hemen sağdaki çözüme odaklanın. Mesela başkaları benden daha yüksek puan alıyor diye düşündüğünüz an zihninizi durdurun ve kendinize şunu sorun. Bir dakika, kendi gelişim grafiğime bakayım. Geçen aya göre neredeyim? İşte bu, kontrolü yeniden kendi elinize almanın en pratik ve en güçlü yolu.
Ve şunu lütfen unutmayın, sizin yolculuğunuz, sizin başlangıç noktanız, sizin hızınız, bunların hepsi tamamen size özel. Başkasının yol haritası sizin için çalışmak zorunda değil. Kıyaslamanın o ağır baskısı yerine kendi yolculuğunuzun tadını çıkarın. Sonuç olarak en çetin, en adil ve en geliştirici rekabet dışarıda değil, içeride. Kendi haritanızı çizin, kendi en iyi derecenizi geçmeye çalışın. Çünkü bu yolculukta en değerli rakibiniz yalnızca ve yalnızca sizsiniz.